YouTube selamünaleyküm. Bu videoya 50.000 like gelmezse sizi evinizden bulup götünüzden sikeceğiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ya dur amına koyayım şimdi sen de ya.
Buraya yapsanıza set post beyler.
Allah Allah.
Çocuklara ne oldu lan acaba?
Bu çocuklar büyüdü.
Eray izliyor.
Bak aynı. <laughs> Ulan nereden geldi bu video ya?
Yardır da gel.
Ulan Selçuk Spor.
Aga bu nasıl kırılıyor tam olarak? Yani baskı falan mı yapıyor? Ne yapıyor ya?
Abi A dedi ya orada göte bir ağırlık verdi yüksek.
He.
Allah'ım bu
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Oğlum ben Nesini'yi bu arada anlık korktum. Oynamıştım. Kupon oynamıştım. Paramı vermediler. 5 saat sonra verdiler paramı ya. Allah Allah. Olmaz abi öyle.
Paramı verecekler.
AYT matematik 39 doğru 1 yanlış. AYT fen full. Fizik 14 doğru 0 yanlış. Kimya 13 doğru 0 yanlış. Biyoloji 13 doğru 0 yanlış. Hacettepe tıp onu da böyle.
Dıcı bu şey getirsenize, emotu getirsenize bu şeyin. Şeyin de amına koyayım.
Mi primera chamba. Me acuerdo el día que de la chamba yo me enamoré. Mi viejo llegó sonriendo, me dijo que yo ya chambié.
Amına kodum piçi. Gece rüyanda ne görüyorsun ya, her sabah senden önce uyanıyorum. Amına koyayım seni ya, yeter. Kalk işe artık ya.
Nasıl video?
İşte mevlüt verdik, oğlan da işe gidecek, uyuyor.
İyi ya, iyi etmişsin. Oğlum dur dur, dokunma onlara.
Her zamanki taktik. Çek iyice, gel. Görünme. Aa, yapıştır.
<laughs>
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Oğlum Mesut Özil niye Fenerbahçe'yi takipten çıkmış lan? Ne iş? Hızlı sen biliyorsundur.
Ben bir duyum aldım da söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Şimdi Fenerbahçe maç oynamadılar ya, Mesut'un zoruna gitmiş diyorlar. Aramızda kalsın.
14 milyon takipçim var. Beni takip ediyorsanız 1000 TL ödül. Arkadaşınız takip ediyorsa 200 TL ödül.
Oğlum kamera seni... Kamera var ya, seni boğacağım oğlum. Senin ananı sikeceğim. 2024 yılında senin ananı sikeceğim. Bekle. Sen bekle. Sana var ya, sana bak sana bugün var ya öyle böyle ayar olmadım.
Bugün no cam
Orospu çocuğu seni. Bak beni bugün de çok özür dilerim küfürler için ama vallahi billahi.
Bu kamera sana operasyon çekiyor ha.
Bu kamera bana operasyon çekiyor. Bunun şarjı full. Arada sırada gidip kendiliğinden kapanıyor bu. Allah senin belanı versin oğlum. Tamam mı? Sen bana umarım bana bak yine gitti.
<laughs>
<laughs>
Eray istemiyorsan birine verebilirsin ya.
Dur bakayım bir daha açayım bir. Açıl. Ananı sikeyim, anlık verdi git. Yok bu bugün bana zorluk çıkardı. O kafaya koydu bir kere o. O bugün belledi yani, anladın mı? Kapatalım hocam. Sıkıntı yok. Sakiniz. Sinirlenmenin bir anlamı var mı? Yok.
Genciz.
Genciz. Selamünaleyküm tekrardan.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Hocam kameramız gelmiyor.
Aleykümselam hocam. Kaça bırakırsın?
Sana parayla bile şey anladın mı sen onu? Alo.
Oğlum bugün sen dayak mı istiyorsun?
Devam ediyoruz.
Gençlik ananı sikim Abdullah Hoca ananızı sikim.
Devam
Oğlum bu adam Hobbit Emo'ya benzemiyor mu?
Benziyor.
Değil mi? Ben şey yapmıyorum yani.
Kolaysa söyle hemen unuturum, bir gün daha dayanmak zor. Yarın
Emir de böyle hareketler yapıyor ya abi.
İnsan biraz sevmez mi artık beni?
Bak.
Saçını maçın hepsi benden kopya zaten. Galiba büyüyünce ben olacaksın. Bebeğim salla salla göreyim. Ako geldi seni alt dudaktan öpeyim. Anne.
Ebo Kitty.
Ne oldu ya?
Çek bunu çek. 156 jandarma. Bakacağız.
Asiktir.
Bakacağız. O cezalar nasıl kendiniz alıyorsunuz? Önceki taşı ya, göreceğiniz yarın. Orasından geldim.
Ben inanmıyorum. Böyle bir yer yok bence. Yalan bu. Kurgu amına koyayım.
Neden beni sarıp sarmalamadılar ki? Ben niye Kim bana sarılmak istedi de ben ona sarılmadım?
12 milyon ne ya?
Kim bana tokat attı?
2017, I was called the N-word by a stranger. Here's
Ben geçen bir şey gördüm. 2000 oğlum ya. Başlar demiyorum bir şey ya.
Geçtiğimiz haftanın en çok tıklanan videolarıyla Oynat Bakalım devam ediyor.
Olurum bazen semazen, farzen mecazen. Müziksiz geçen her anım zaten cenazem. Madem devam ederken halen beraber, ne çin çin ne halem, tüm dünya mahallem.
Kafamda bir şeyler.
Ezhel'in düşünceleri iyi de şarkılar kötü ya.
Dürter her an.
Bırakın kendi halime. Çok bitkinim ve de yorgunum. Terapi ordularınızı geri çekin artık. Son günler durgunum. Beni bırakın kendi halime. Çok bitkinim ve de yorgunum. Terapi
Adam FETÖ yazdı amına koyayım. Ne alaka? Benzemiyor amına koyayım. Oğlum siz içeri mi attıracaksınız amına koyayım? Oğlum benziyormuş amına koyayım, bu ne ya?
Kendi halime. Çok bitkinim ve de yorgunum. Terapi
Abicim böyle bir ortamda oyun oynanmaz. Yani gözün sikilir burada, anladın mı? Kapatırsın şu. Öyle oynarsın ya.
Aynen öyle hocam.
Allah Allah. Ortam iyi de yani. Bu ışık ne amına koyayım ya? Yalnız bu bozmuş burayı.
Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers. The kid back mad on the enough man just run for my triggers. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't beat dinger. My little jigger riding loose with a chew. Man, you get done with your done with your.
Allah.
Bıktım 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 bıktım.
Bıktım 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 bıktım.
Açtım tıpasını taktım, musluğu açtım tıpasını taktım, musluğu açtım tıpasını taktım, musluğu açtım tıpasını taktım, musluğu açtım tıpasını taktım.
Yakışmadı Ekrem İmamoğlu harbi. Ben bir daha oy vermem aga.
Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Ah, sizi gördüğüme çok sevindim. Niye? Ne kadar zevkli ve renkli görünüyorsunuz öyle. Evet siz.
Canım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Güne renk katıyorsunuz.
Siz de, siz de.
Oğlum bu çimleri kim tıraş etti?
Yavrum.
Efendim teyze.
Kalkmama yardım etsene, ne teyzesi yarra. Hadi kızım, bas kızım. Miltler için be. Ah, yaşlı bir moruk mu olmak istiyorsun?
Baba buraya Nova Prospect'i gönderin. Nova Prospect var ya, buradan iki tane hikaye çıkartır amına koyayım. Gönderin abi. Buraya Nova Prospect bakıyor bunlara.
Fucking carrying that shit.
Oh, dude, what is that? Is that a mine?
O siktir. Bu kanala abone olunmayacaksa, bu kanala like atılmayacaksa, videolara like atılmayacaksa bir daha bu Twitch'teki tekrarlar geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı?
Bacağını yalayamıyorum. Biraz spor yap lan. Biraz kardiyo, kardiyo. Şuna bak. Uaa! Göbek. Şey değil mi? Aa, yanıyor. Kedi. <laughs> Yanıyor. Çok güzel yanıyor. Ben de seni yalayayım.
Nasıl? Aa, Emir'in kediye benziyor lan, fukara kedi.
Ya oğlum benim kedi artık fakir fakir orospu çocuğu demeyin ya.
Lan. Allah Allah.
The next station is Shibuya.
Eray adam boynun kolyeye bak. Ne alaka mı yaptırsana böyle bir şey. Niye lan Onurcan? Hızlıca.
Ha.
Telifi atsana o adama.
Lan!
Bak bak.
Bitti bitti gel telif.
Bu ne abi? Bu ne?
Bak. Kaç para isteyeyim?
Oğlum direkt Onurcan bu gerçek mi? Direkt bunu isteyecek amına koyayım ya. Bu nedir ya baba?
Bu ne kanka?
Sana yaptırayım mı böyle bir şey Eray?
Baba yaptır da bana böyle bir şey. Ananı sikeyim. Volt biz bunu şey mi yapsak?
Hı.
Ticarete mi döksek?
Kanka bunun satımı pahalı olur. Herkes alamaz ki bunu.
Oğlum 10 liraya yaparız. 2000 liraya satarız bunu amına koyayım.
10 liraya nasıl yapıyorsun
Aynen kanka 10 liraya yap bunu.
Baba ben bu adamları dolandıramayacaksam ne yapacağım ben burada ya? Bu
Ama bir şey söyleyeceğim. 2000 liraya yaptırıp 10.000 liraya satabiliriz.
Ha aynen kanka aynen evet. Herkes de 10.000 lira verecek ya buna zaten. Ben vermem amına koyayım 10.000 lira.
Sen para vermeyeceksin oğlum zaten.
<laughs> Sen bana elle. Emir, rol evreninde bir karakter olsaydın ne olurdun?
Aatrox.
Master Yi varken Aatrox mu olur?
Evet.
Dızı sen ne olurdun?
Neye gülündü ben onu anlamadım.
Dur bakacağım. Ana!
Neye şaşırdın şu an?
Oğlum bu neymiş amına koyayım ya? Niye bu KNGL diye bir şey yapmış bu?
Ha. Anlamadım.
KNGL Official yaz, Instagram'a sayfaları var.
Öyle mi?
Aha.
He biz çaldık o zaman.
Galiba.
Tamam abi biz çaldık, sıkıntı yok. Biz çaldıysak problem yok.
Kolay ama.
Delendi.
Arkadaşlar bizim ortamımıza dahil olun diye bir iki saat sizle birlikte zaman geçirelim istedik. Yeni yıl size güzel güzel paralar, güzel güzel ilişkiler, <clears throat> güzel güzel arkadaşlıklar getirir. Şansınız bol olsun. Güzel bir yıl umarım sizi bekliyor.
Bak yandan gördüm orospu çocuğunu bu sefer. Kamera bak bu sefer gitti. Ama bak bu kameranın şarjı 3'tü biraz önce. Bu olmaz hocam. Bu olmaz. Yandan gördüm biraz önce. Yakaladım. Açıyorum kamerayı, bir daha gitme hocam. Bak bugün beni delirtme. Bak millet sonra deli falan zannediyor beni. Bak kamerayla kavga ettim zannediyor. Yapma be. Yapma yavrum benim be.
Çürük armut.
Yapmalım ya. Bak he, dur. Edebini ahlakını bilmeyi öğren bir. Dur bir. Sen ben sana
Evet.
Ha.
Eray şarj olana kadar şey kamerasıyla yapsana.
2024 yılının anasını götünden sikeyim. Teknoloji çağ atlamamız lazımdı. Siktiğimin bataryalarıyla uğraşıyorum amına koyayım ya. Ne diyorsun?
Ha?
Ne diyorsun?
Webcam'le yapsana yayını bir süre.
Yapamam. Kalitemi senin seviyene düşüremem.
Ya sikeceğim bu çocuğu, elimde kalacak bugün amına.
En azından Hobbitemon'un kamerası kapanmıyor ya.
En azından kameram gitmiyor kardeşim.
Tamam benim 10 milyon TL'm var. Senin var mı? Hadi bakalım.
Oy sikti.
Burada.
Yok.
Yok.
Şimdi eski para cinsinden mi yeni paradan mı?
Lan oğlum ananı sikeyim. Oğlum kameram gitti. Gelmiyor şu an. Bak kıracağım. Vallahi kıracağım bir şey. Alo Emir bana yardım et ya. Bak kıracağım şu an. bak.
Kanka O ısınmış olabilir bu arada.
Abicim nasıl kapatacağım bunun ısınmasını?
Çıkıp geleyim.
Yok ısınma falan yok. 10 numara sağlam ya şu an.
Ayarı falan mı değişti onu? Geçen oynadınız mı onunla? Siz bir şeyler yapıyordunuz.
Oynamadık abicim şu an kameramı veremiyorum ya. Alo.
Tamam dediğimi yap, webcam'le ya devam et bir süre. Yani ne yapabilirsin ki oğlum? Diğeri şarjda değil mi? Diğer batarya nerede?
Git.
Abi ya da kamerası...
O Baran'ın dediği şey sende olduğundan emin misin Eray? Aynısı olduğundan.
Övecek şimdi bak birinize.
Bak şu an gitmiyor. Biraz önce niye gidiyor mesela kanka?
Hiçbir şey yapmadım, söylemez.
Dur şu video bitsin de bari oyun oyun geçelim. Orada ben hallederim bunu ya. Dur bitsin şu video.
Diyordur. Her yılda olduğu gibi.
Bir de hasta.
Hepinize iyi seneler diliyoruz. Bütün ekip olarak hep beraber arkadaş ortamımızda siz de bizim arkadaşımızsınız. O yüzden hepinizi öpüyoruz.
Bakacağım, dur,
Var mı bir şey söylemek isteyen özel? Ne oluyor ama? Otur lan. Öpüyoruz hepinizi.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Mucuk mucuk.
Seneye görüşürüz arkadaşlar.
Alkış. Seneye görüşürüz. Yaka bir şey baba. <laughs> Hadi bay bay. Reji, yayını durdurmamız lazım.
Orada direkt yayını durdur basabilirsiniz.
Hadi mucuk. Öpüyoruz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Dur ben bir şey